C4 Türkçe.
Şimdi muvaffak başarılı kişi demektir arkadaşlar. Örneğin ben muvaffak bir insanım, ben başarılı bir insanımla aynı şey demektir. Kelimeye geri dönecek olursak, yet eki aslında lıklık ekidir ama sadece bazı Arapçadan Türkçe'ye gelmiş kelimelere eklenir. Örneğin İslamiyet, mecburiyet gibi. Yani bu kelimenin anlamını başarmışlık ya da sadece başarı olarak da değiştirebilir. Siz eki olumsuzluktur zaten biliyorsunuz. Leş eki
Oldukça muvaffak bir anlatım.
ise dönüştürme, başka bir şey evrilme anlamı veren ektir. Mesela arabalaşmak demek bir nesnenin arabaya dönüşmesi demektir. Tir eki ettirgenlik eki, yani başkasına yaptırma eki diye de geçer. Fiilin başkasının yaptığını belirten ektir. Yani bu ek kelimeye başkasını başarısız hale getirme anlamına getirir. İ eki kaynaştırma ekidir. C eki ise kelimeye göre anlamını değiştiren bir yapım ekidir arkadaşlar. Bizim kelimemize ise başkasını başarısız hale getiren kişi anlamına getirmektedir. Buradaki leştirle buradaki leştir aynı şeydir arkadaşlar ve kelimeye başkasını başarısız hale getiren kişi haline getirmek anlamı vermektedir. Şimdi sorabilirsiniz. O zaman buraya 4 tane leştirici koyup başkasını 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 başarısız hale getiren kişi haline getiren kişi haline getiren kişi haline getiren kişi yapamaz mıyız diye. Şöyle, eğer isterseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar ama bir kelimenin TDK'ye göre gramerı doğru olması için her ekin yeni bir anlam vermesi gerekiyor. Mesela buradaki leştirici birisini başarısızlaştıran kişi anlamı veriyorken buradaki leştir ise birisini bu haline getirmek anlamı veriyor. Buraya C eki eklerseniz eski anlamını kaybediyor ve buradakiyle aynı anlam oluyor. Yeni bir anlam oluşmuyor. Bu da birisini bir şey haline getirmek, bu da birisini bir şey haline getirmek anlamı veriyor. Anladıysanız devam edelim. Buradaki i kaynaştırma, vermek ise bir yardımcı fiildir arkadaşlar. Fiilin hemencecik yapılıp bitmesi anlamı vermektedir. Kısaca hemencecik anlamı katmaktadır. Ebilmek yeterlilik ekidir. Kişinin bu fiili yapmak için yeterli olduğunu, bunu yapabildiğini anlatmaktadır. Aradaki M olumsuzluk, Y ise kaynaştırma ekidir. Ecek gelecek eki basitçe daha olmamış, şu anda olmayan ama ileride gerçekleşen fiillere eklenir. Şimdi arkadaşlar mesela Türk kelimesine ler ekleyince oluşan Türkler kelimesi Türk topluluğu demektir ya. İşte bizim kelimeye de ler ekleyince bunu yapan insanlar topluluğu anlamı oluşturmaktadır. İmiz eki bizim anlamı vermektedir. Denmişsiniz eki topluluğumuzdanmışsınız demekçesine de gibi demek. Yeter, yoruldum vallahi ya. O zaman son bir kere kelimemizi ve anlamını okuyup videoyu kapatalım. Arkadaşlar, muvaffakiyetsiz leştirici leştiri veremeyebileceklerimizden misiniz cesine bizim hemencecik başkasını başkasını başarısız hale getiren kişi haline getiremeyebilecek insanlar topluluğumuzdanmışsınız gibi demektir.